Merhaba sevgili öğrenciler. Bu hafta ısı ve kütle transferi dersi kapsamında altıncı haftada sürekli ısı iletimi konusunu ele alacağız. Yine bildiğimiz şeylerle başlayıp e, özellikle silindirik, kartezyen ve küresel koordinat sistemlerinde sürekli durumda, içinde ısı üretimi olmayan durumda, iletim durumunda kullanılacak ısıl direnç formüllerini türeteceğiz. Bu ısıl direnç formüllerinin kullanışı üzerine bu durumları, bu koordinat sistemlerini çalışacağız. Evet, şimdi bildiğimiz bazı şeylerle başlayalım. Evimizde e, duvar, ev duvarını göz önüne getirelim ve bu duvarın dışındaki hava tabii ki evin içinden daha soğuk bir hava olsun. Dolayısıyla evin duvarlarından daha soğuk sıcaklıktaki dış ortama sürekli ısı transferi var. Isı sürekli olarak dışarı doğru akıyor, dışarıdaki hava soğuk olduğu için. Evet, duvardaki ısı iletiminin duvar yüzeyine dik olduğunu biliyoruz. Şu alana dik bir şekilde iletiliyor ısı. O alanı da işaretleyelim. Ve bu doğrultuda ısı transferinin olmasını sağlayan şeyin de sıcaklık değişimi, yani sıcaklık gradyanı olduğunu daha önce söylemiştik. Ve bir doğrultuda bir sıcaklık değişmiyorsa o yönde, o doğrultuda ısı transferinin gerçekleşmeyeceğini de zaten biliyoruz. Şimdi bu duvarın iç ve dış yüzeylerinde çeşitli kalınlık noktalarında ölçülen sıcaklıklar duvar yüzeyinin neredeyse izotermal, yani eş sıcaklıkta, aynı sıcaklıkta olduğunu gösteriyor. Bakın sayısal olarak bakacaksak kalınlığın şu noktasında her yerde yirmi. Kalınlığın ortasında her yerde on. Temsili olarak tabii çizilmiş. Dışarıya yaklaştık. Duvarın sağ tarafındaki yüzeyde izotermal, her yerde üç, yani eş sıcaklıkta. Şimdi burada koordinatları şöyle x, y, z olarak verecek olursak x, y, z. X ekseni sıcaklığın değiştiği eksen yirmiden ona üçe doğru düşüyor soldan sola gidildikçe. Fakat y ekseni sabit, z ekseni sürekli sabit. Dolayısıyla y ekseni ve z ekseni boyunca ısı transferi yok. Sadece x ekseni yönünce ısı transferi var. Ayrıca evin içinde, yani duvarın iç yüzeyinde ve duvarın dış yüzeyinde, yani dış ortamda hava sıcaklıkları değişmiyorsa ne diyoruz? Isı transferi sürekli ve tek boyutlu olarak modellenebilir diyoruz. Bu durumda duvarda, duvardaki sıcaklık sadece x'in fonksiyonu olmuş olacak. yirmiden ona doğru sıcaklık kalınlık boyunca soldan sağa doğru aktarılacak. Evet, sıcaklık sadece x'in fonksiyonu olmuş oldu.
Sürekli durumda. Bu durumda e, tek enerji etkilemesi, etkileşmesi ısı transferi olduğu için, ısı üretimi olmadığı için duvarın içinde. Bu duvarda bir ısıl enerji dengesi kuracak olursak neydi ısı enerji dengesi? Giren ısı eksi çıkan ısı artı üretilen ısı eşittir enerji değişimi, sistemin enerjisindeki değişime eşittir. Şimdi burada üretim olmadığı için ne olacak? Duvarın içine doğru olan ısı transfer hızı eksi duvardan dışarı doğru olan ısı transfer hızı, duvardan dışarı olan ısı transfer hızı eşit neye? Duvarın enerjisindeki değişim hızına, hız cinsinden yazacak olursak. Bunları sembollerle ifade edecek olursak içeri doğru iletim hızı eksi dışarı doğru iletim hızı duvarın enerjisindeki değişim hızına eşit olacak. Şimdi sürekli işlem dedik. Duvarın hiçbir noktasında sıcaklık zamana bağlı değişmiyor. Zamana bağlı özellik değişimi olmadığı için eşitliğin sol tarafındaki zaman diferansiyel terimi sıfır eşit olacak. Dolayısıyla ne olacak? Duvarın içine olan ısı transfer hızı duvardan dışarı olan ısı transfer hızına eşit olacak. Yani şöyle olacak. Bu eşitliğin anlamı ne? Duvarın içine olan ısı transfer hızının duvardan e, dışarı olan ısı transfer hızına eşit oldu. Bir başka deyişle bunu başka bir şekilde ifade edersek duvarda iletimle ısı transfer hızı sabit demiş oluyoruz. Duvarda iletimle ısı transfer hızı sabit. Şimdi duvarı alalım. L kalınlığında ortalama ısı iletkenliği K olsun. E, duvarın sol tarafı T bir, sağ tarafı T iki sıcaklığında olsun. Ve düzlem duvarda tek boyutlu X doğrultusunda ve sürekli sistem için sıcaklık, e, duvarın sıcaklığı sadece X'in fonksiyonu, yani T X olarak gösteriyoruz. Şimdi düzlem duvar için hemen ne yapacağız? Fourier ısı iletim kanunu yazıyoruz. Eksi K A D T bölü D X. Şimdi burada dikkatli bakalım. Sürekli olduğu için ısı iletimle, iletimle ısı transfer hızı duvarda sabit. Isı iletkenlik ortalama sıcaklıktaki değerini sabit alıyoruz. Alan sabit. Dolayısıyla ne demek? D T bölü D X. Sıcaklık gradyanı da sabit olacak demek. Öyle değil mi? Sıcaklık gradyanının da sabit olması, değişmemesi gerekiyor. Sıcaklık gradyanının D T bölü D X'in sabit olması duvardaki sıcaklığın X ile doğrusal olarak değişeceğini gösteriyor. Yani eğim sabit olacak. Doğrusal olarak değişecek. Bunu da e, sürekli şartlarda sıcaklık dağılımının düz bir doğru olduğunu, eğimi sabit, değişmeyen düz bir doğru olduğunu söylüyoruz. Sürekli şartlardayız. Altını çizerek bunu hatırlatalım. Evet, Fourier yasasını yazdık. Şimdi eşitliği düzenleyelim.
Şurada görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra şimdi şekle bakacak olursak şekil bize sınır şartlarımızı söylüyor. Ne diyor? X eşit sıfır noktasında sıcaklık T bire eşit. X eşit L noktasında da sıcaklık T iki eşit. Sınır şartlarımız belli. Dolayısıyla düzenlediğimiz şu eşitliğin X eşit sıfırdan T birden X eşit L'de T ikiye integralini alırsak, yani matematiksel olarak gösterimi X eşit sıfırda T birden X eşit L'de T ikiye alırsak şu eşitliğin integralini alıyoruz. İntegral alma sonucunda ne olmuş oluyor? Buradan ne çıkar? Sıfırdan L'ye L olarak gelecek. Bakın L olarak geldi. Burada da ne oldu? K A T iki eksi T bir olarak geldi. Isı iletim hızını yalnız bırakacak şekilde tekrar yazarsak, eksi işaretini de yok edersek, parantez içindeki T iki ile T birin yerini değiştirerek ne olmuş oldu? üç nokta üç eşitliğini elde etmiş olduk. Evet, ne demek bu yani? Isı iletim hızı biliniyorsa herhangi bir X konumundaki T X sıcaklığı bu eşitlikten hesaplanabilir. L değerini görüyorsunuz. Kalınlığı temsil eden boyut değeri, nicelik. Evet, şimdi ısı iletim hızını biliyorsak herhangi bir konumdaki T X sıcaklığını bu eşitlikten çıkartabiliyoruz. Herhangi bir X konumundaki sıcaklığa T X dersek buradan çözebiliyoruz yani. Evet. Alalım bu eşitliği. Şimdi bu eşitlikte L bölü K, K A ifadesine ısıl iletim direnci, iletim direnci diyeceğiz tek başına. L bölü K A ifadesine ısı iletim direnci diyor, diliyoruz. İletim direnci dolayısıyla duvarın, bakın iletim direnci R ile gösterdik. Neye bağlı olmuş oluyor? Ortamın geometrisine, uzunluk ve alan ve aynı zamanda ısıl özellik yani ısıl iletkenlik değerine bağlı olmuş oluyor. üç nokta üç eşitliğinde iletim direnci kullanarak yazacak olursak üç nokta üç eşitliğini tekrar şu şekilde yazıyoruz. Duvardaki ısı iletim hızı sıcaklık farkının duvarın iletim direncine bölümüne eşit. Sıcaklık farkı bölü duvardaki iletim direnci. Neyi veriyormuş? Duvardaki iletimle ısı transfer hızını veriyormuş. Şimdi bu eşitlikleri ekranın üstüne alalım. En üstte. üç nokta beş ile verdiğimiz ısı iletim hız denklemi aslına bakarsanız elektrik akımın akışına elektrik akımı akışının bağıntısına benziyor. Neydi? Akım e, gerilim farkı bölü elektriksel dirençti. üç nokta altı ile gösteriyorduk. Burada R E elektrik direnciydi. V bir bölü V iki de gerilim farkıydı. Şimdi üç nokta beş ile üç nokta altıyı kıyaslayacak olursak eğer, elektrik akımının I'nın ısı transfer hızına, iletimle ısı transfer hızına benzediğini görüyoruz. Bunun haricinde e, duvardaki iletim direncinin elektrik direncine benzediğini görüyoruz. İkisi de paydada.
Ve sıcaklık farkının da gerilim farkına benzediğini görüyoruz. Yani bunlara karşılık geliyor gibi düşünebiliriz. Bu benzerliği dolayısıyla elektrik dirençlerinin gösterimi gibi ısıl dirençlerin gösterimi olarak da kullanabiliriz. Bakın T birden T ikiye e, dirence, sıcaklık farkının dirence bölümü ısı transfer hızını veriyor. V birden V ikiye gerilim farkının elektriksel direnci bölümü akımı veriyor. Dolayısıyla ısıl direnç ve ısıl direnç ağı gibi kavramların varlığını benzetimden yola çıkarak öne sürebiliyoruz. Evet, şimdi burada iletimle iletim, e, iletim ısıl direncini görmüş olduk. E, benzer şekilde taşınım ısıl diren, e, direnci ve ışınım ısıl direnci var. Bunları da şimdi görelim ve türetelim. Elimizde alanı A S ve sıcaklığı T S olan, yüzey sıcaklığı T S olan bir katı yüzeyden yeterince uzaktaki sıcaklıkta T sonsuz olan akışkana H taşınım ısı transfer katsayısıyla bir taşınım oluyor. Neyi hatırlayacağız hemen? Newton soğutma kanunu hatırlayacağız. Newton soğutma kanununda az önce olduğu gibi sıcaklık farkı bölü direnç olarak yazacak alırsak taşınım ısı transfer hızı eşittir sıcaklık farkı bölü direnç. Az öncekine benzetecek şekilde yazacak olursak bakın sıcaklık farkı bölü taşınım direnci. Burada taşınım direnci neye eşit olmuş oluyor? bir bölü H çarpı A S'ye eşit olmuş oluyor. Dolayısıyla biz burada R taşınıma taşınım diyoruz. Taşınım direnci diyoruz. Düzeltiyorum. Taşınım ısıl direnci ya da sadece taşınım direnci üç nokta sekizde. Şimdi burada ne oluyor? Bakın bunu devre olarak, direnç olarak gösterecek olursak duvar yüzeyinden asimptotik bir şekilde sıcaklık değişimini görüyorsunuz. E, akışkan da çevredeki akışkan T sonsuz daha soğuk sıcaklıkta duvarın yüzeyinden ona doğru sıcaklık değişiyor. Duvara yakınken duvar daha sıcak olduğu için sıcaklık değişimi yüksek eğimde değişiyor. Duvardan uzaklaştıkça duvarın etkileri azalıyor. Daha soğuk olan akışkana yaklaştıkça onun sıcaklığına yaklaşarak eğim düşerek varıyor. Asimptotik bir şekilde değişiyor. Evet, T S sıcaklığından T sonsuz sıcaklığına varış, arada da taşınım direnci var. Arada da taşınım direncini görüyorsunuz. Burada şimdi formüle dikkat edeceğimiz e, taşınımla ısı transfer katsayısı, yani H çok büyük olduğu zaman, sonsuza yaklaştığı zaman H değeri, direnç neye yaklaşıyor? Direnç de sıfıra yaklaşıyor. Sıfır oluyor. Yani e, taşınım ile taşınım ısı aktarım katsayısının değeri çok yüksekse taşınım yüzey, daha doğrusu taşınıma direnç göstermiyor. Dolayısıyla taşınımla Isı transferini yavaşlatmıyor. İşte uygulamada bu duruma biz kaynama ve yoğuşmanın olduğu yüzeylerde rastlıyoruz. Tabii üç nokta sekiz eşitliği sadece düzlem yüzeylerde değil, her şekle sahip yüzeyler için geçerli. Yeter ki alan ifadesi doğru geometrik formüllerle hesaplansın. Bunu da söylemiş olalım. Evet, şimdi ışınım direncine bakalım. Duvar bir gazla çevrili olsun. E, dolayısıyla gaz ışınımla etkileşmediği için çevre yüzeyle, çevre yüzeyle duvar arasında, e, ışınımla ısı transferi gerçekleşebilir. Burada alanı A S, yüzey sıcaklığı T S ve yayıcılığı epsilon olan bir yüzey ile ortalama sıcaklığı T çevre olan çevre arasındaki ışınımla ısı transfer hızını şu formülle veriyoruz. Şimdi bakın bu formülü taşınıma benzetiyoruz Newton soğutma kanununa. Bu benzetmede H A S'yi de bir bölü H A S olarak düşünüp ışınım direnciymiş gibi. Yani şu şekilde düşünüyoruz. Benzetme yaparak vardık üç nokta ona. Işınım yani ışınım direnci ya da ışınımla ısı transfer için gösteren direnç. Kısaca ışınım direnci. Burada H ışınım, ışınım ısı transfer katsayısı olmuş oluyor ve şu bağıntıyla elde ediliyor. üç nokta on bir bağıntısıyla. Burada T S ve T çevre sıcaklık değerlerinin Kelvin cinsinden olması gerektiğini gözden kaçırmayalım, unutmayalım. Bunu söyleyelim. Yine ne olmuş oldu? Işınımla ısı aktarım hızını delta T bölü direnç, ışınım direnci olarak yazdık. Bu durumda ışınım direnci şuna eşit olmuş oldu. Işınım ısı aktarım katsayısı ya da ışınım ısı transfer katsayısı da üç nokta on bir ile verilmiş oldu. Evet. Dolayısıyla ışınım direncini de yazmış oluyoruz. T S ve T çevre sıcaklıklarının da Kelvin cinsinden yazılması gerektiğini hatırlattık. Tabii bazı durumlarda, e, çevre havasına açık bir yüzey aynı, e, eş zamanlı olarak aynı anda taşınımla ve ışınımla ısı aktarımı da içerebilir. Sadece taşınım olacak ya da sadece ışınım olacak diye bir durum yok. Böyle bir durumda ne yapıyoruz? Yüzeydeki toplam ısı transferini taşınım ve ışınım bileşenlerin, e, ışınım bileşenlerini toplayarak hesaplıyoruz. Aynı yöndeyseler. Eğer ters yöndeyseler bir yöndeki eksi olarak alınıyor. Şimdi böyle bir duvar olsun. Elimizde çevre havasına açık bir yüzey olsun ve bu yüzeyden çevreye taşınım ve ışınımla ısı aktarımı gerçekleşiyor olsun. Şurada görmüş olduğunuz gibi. T S yüzeyinden A S alanına sahip T S yüzeyinden taşınım ve ışınımla ısı aktarımı söz konusu. Devreye bakacak olursak T S sıcaklığından başladı. Bu ikisi eş zamanlı gerçekleştiği için paralel dirençlerle gösteriyoruz. Taşınım direnci ve ışınım direncini. Taşınım T sonsuz sıcaklığına kadar, ışınım da T çevre sıcaklığına kadar. Şimdi burada eğer çevre sıcaklığı ve e, T sonsuzda gösterdiğimiz akışkanın sıcaklığı, yüzeyden yeterince uzaktaki akışkanın sıcaklığı birbirine eşitse ya da çok yakınsa, o zaman biz ısı aktarım katsayısını birleşik ısı aktarım katsayısı olarak uyguluyoruz. Bu da ne zaman bakın T çevre ile T sonsuz birbirine eşitken. Birleşik ısı aktarım katsayısı da taşınım ısı aktarım katsayısı ve ışınım ısı aktarım katsayısının toplamına eşit oluyor. Ne zaman? T çevre ve T sonsuz birbirine çok yakınsa ya da eşitse. Evet. Bu da hem taşınım hem ışınım olduğunda her iki taşınım direnci ve ışınım direncinin birbirine paralel olduğunu gösteren, dolayısıyla birleşik ısı transfer katsayının da eğer T çevre ve T sonsuz eşitse taşınım ısı aktarım katsayısı ve ışınım ısı aktarım katsayısının toplamıyla bulabileceğini göstermiş oluyoruz. Isıl direnç ağlarına bakalım şimdi. Sürekli durumda, unutmayalım bu arada, hep sürekli rejimdeyiz ve ısı üretimi söz konusu değil. Bu iki şartın olması lazım. Isı üretimi var fakat sürekli durumdayız. Ee, şu ana kadar gördüğümüz hiçbir şey geçerli değil ve şu noktada çıkartmak üzere olduğumuz eşitlikler de dahil. Ama hem sürekli hem ısı üretimi yoksa bu formülleri kullanabileceğiz. Bunu unutmayalım, aklımızda kalsın. Şimdi ısıl direnç ağlarına bakacağız. Bir duvar düşüneceğiz. Düzlem duvar var elimizde. Bu düzlem duvarın kalınlığına L diyeceğiz. Alanına A ve düzlem duvarın sol tarafında T sonsuz bir ve H bir ile gösterdiğimiz akışkan, sağ tarafında da T sonsuz iki ve H iki ile gösterdiğimiz akışkan olacak. Sadece X yönünde ısı aktarımı olduğunu, sıcak akışkanın T sonsuz bir sıcaklığında akışkan olduğunu, soğuk akışkanın T sonsuz iki, dolayısıyla soldan sağa doğru bir yönde ısı aktarımı olduğunu ve sadece X yönünde tek boyutlu olduğunu, sürekli rejimde olduğunu düşünürsek. Sıcaklık yine az önce söylediğim gibi akışkandan duvara doğru asimptotik olacak. Ne olacak? Sıcaklık duvara yaklaştıkça gittikçe düşecek. Duvara yaklaştıkça, duvara yaklaştığı anda eğim artarak duvar sıcaklığına yaklaşacak, eşitleşecek. Dolayısıyla şöyle, duvarda sürekli durumda eğim sabitti. Duvardan uzaklaşırken sağdaki daha soğuk akışkana doğru, duvara yakınken sıcaklık hızla düşmeye başladı. Akışkanla ilk karşılaştığı yer. Akışkanla ısı aktarımı gerçekleştikçe sıcaklık farkı azaldığı için daha yavaş bir şekilde daha sonra sıcaklık düşmeye başlayacak.
Şimdi böyle, yani ne olmuş oldu? Burada yine asimptotik olarak akışkanların içinde değişmiş oldu. Duvarın içinde ise düz olmak zorunda sürekli rejimde eğim değişmemesi için sıcaklık gradyanı sabit olduğu için. Şimdi böyle bir duvarda, böyle bir sistemde daha doğrusu akışkan duvar akışkan soldan sağa ısı aktarımı gerçekleşiyor. Yani seri bağlı bir ısıl direnç ağı söz konusu. Taşı, taş, e, taşınım, iletim, taşınım. Üç tane soldan sağa bu seri e, ısıl direnç, direnç ağı. Burada enerji dengesini nasıl yazabiliriz? Duvara olan ısı taşınım hızı eşit sürekli rejimde ısı transfer hızı değişmiyor. Duvardaki ısı iletim hızı. O da eşit duvardan dışarı olan ısı taşınım hızı. Yani şu şekilde yazabiliriz. Formüle dökecek olursak şurada Newton soğutma kanunu kuracağız. Burada Fourier ısı iletim kanunu kullanacağız. Burada tekrar Newton soğutma kanunu kullanacağız. Formüle dökersek sol tarafta H bir ve T sonsuz bir. İletimle ısı aktarım kanunu Fourier yasası. Sağ tarafta tekrar Newton soğutma kanunu. Sıcaklık değerlerini yazarken alt indislerin doğru olduğuna dikkat edelim. Soldaki T sonsuz bir H bir, sağdaki T sonsuz iki H iki. Duvarın sol tarafı T bir, sağ tarafı T iki. Bunlara dikkat edersek bu şekilde yazdık. Tekrar düzenleyelim şimdi. Delta T bölü R şeklinde, yani sıcaklık farkı bölü e, direnç şeklinde yazalım. Bu üçünde şurasında taşınım bir, iletim ve taşınım iki. Bunların hepsini direnç olarak yazalım. Direnç olarak yazarsak yani şu şekilde taşınım direnci bir bölü H A'ydı. İletim direnci de L bölü K A'ydı. Bu şekilde paydaları düzenlersek ne olmuş oluyor? Isı iletim hızı e, sol taraftaki taşınım, ortadaki iletim, bu da sağ taraftaki taşınımla ilgili terimlerini yazmış oluyoruz. Bu terimi en başa alalım. Bu terimde e, matematiksel olarak şu değişikliği yapabiliriz. Eğer A bir bölü B bir, A iki bölü B iki şu şekilde bir ifade varsa bu ifadeyi biz matematiksel olarak şu şekilde yazabiliyoruz. Dolayısıyla burada eşitliğin her bir terimini artı şeklinde yazarsak paylarını ve paydalarını ne olacak? Eksi T bir ile T bir götürecek. Eksi T iki ile T iki götürecek. T sonsuz bir eksi T sonsuz iki olacak. Paydada da R taşınım bir artı R duvar artı R taşınım iki şeklinde olacak. Yani şu şekilde T bir T bir gitti. T iki T iki ile gitti. T sonsuz bir eksi T sonsuz iki bölü toplam direnç olmuş olacak. üç on beş ifadesi bize şunu söylüyor. Yani üç on beş ifadesini elde etmiş oluyoruz. Şu matematiksel uygulamayı gerçekleştirirsek üç on dörtte. üç on beş bize şunu söylüyor. Eğer E, sürekli rejimdeyiz. İki yüzey arasındaki sürekli ısı transfer hızı sıcaklık farkının bu iki yüzey arasındaki toplam ısıl dirence bölümüne eşittir. Isı transfer hızı sıcaklık farkının bu iki yüzey arasındaki iki neresiyse T sonsuz T sonsuz ki burada akışkanlar için akışkanlar arasındaki toplam ısıl dirence bölümüne eşittir. Bunu söylemiş oluyor bize üç on beş. üç on beş ifadesindeki toplam direnci nasıl yazacağız? Sol taraftaki taşınım direnci artı duvardaki iletim direnci artı sağ taraftaki taşınım direnci. Sol tarafa taşınım bir, sağ tarafa taşınım iki dersek taşınım bir artı duvardaki iletim direnci artı taşınım iki direnci. Bunları da formüllerini yazarız. Taşınım direnci bir bölü H A'ydı. Tabii ki H bir diyeceğiz burada. Sol tarafta ısı transfer katsayısı H bir çünkü duvarda L bölü K A duvarın ısı iletkenliği, duvarın uzunluğu ve duvarın ısı iletimin dik olduğu alan artı sağ taraftaki taşınım direnci bir bölü H A, H yerine H ikiyi koyacağız. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Isıl dirençler seri haldeyken toplanabiliyor. Bunu buradan çıkarmış oluyoruz. Isıl dirençler seri haldeyken toplanabiliyor. Evet, devam ediyoruz. üç on beş tekrar en başa aldık yeni slaytımızda. üç on beş bize şunu söylüyor. Şimdi ısı transfer hızı sabit. Sürekli rejimdeyiz. Isı transfer hızı sabit olduğu için direnç ne kadar büyükse sıcaklık düşüşü de o kadar, yani sıcaklık farkı da o kadar büyük olur. Bize bunu formülle anlatıyor. Eşitlik üç on beşte ne yaparız? Sıcaklığı yalnız bırakacak şekilde üç on yedi şeklinde düzenlersek üç on yedi ifadesi bize neyi söylüyor? Bir katmandaki sıcaklık düşüşünün katmandaki ısı transfer hızı ile direncin çarpımına eşit olduğunu söylüyor. Sıcaklık düşüşü ısı transfer hızı ile direncin çarpımına eşittir. Yani bak aynı formülden iki farklı yorum yapabiliyoruz. Bu yorumlar adı üstünde yorumlarken faydalı olacak. üç on yediyi yine Newton soğutma kanununa benzetecek şekilde H A delta T çarpımında benzetecek şekilde toplam ısı aktarım katsayısı ile yazıyoruz. H yerine, yani taşınım ısı aktarım katsayısı yerine toplam ısı aktarım katsayısı yazıyoruz. Neden? Çünkü birden fazla taşınım var. Duvarın iki yüzeyinde de taşınım var. Şimdi bu eşitlikleri üç on beşi ve üç on sekizi yansının başına alıp devam edelim. İkisi de ısı transfer hızına eşit. Dolayısıyla ikisini de birbirine eşitleyebiliriz. üç on beş ile üç on sekiz birbirine eşit. Bu eşitliği yapıp sadeleştirmeleri yaparsak sıcaklık farkı için üç on dokuzu elde ediyoruz. Yani toplam ısı aktarım katsayısının alanla çarpımı toplam direncin tersine eşitmiş. Şimdi birim alan için yaparsak, birim alan için ne olmuş oluyor? Birim alanda toplam ısı transfer katsayısı U toplam ısıl direncin tersine eşit olmuş oluyor.
Önemli. Birim alan için toplam ısı transfer katsayısı toplam ısıl direncin tersine eşit olmuş oluyor. Şimdi yine üç on beşe ve üç on sekize bakacak olursak duvarda sürekli koşullardayız. Isı transfer hızını hesaplamak için duvarın yüzeyinin sıcaklığını bilmemize gerek yok. Bakın T bir ve T ikiyi bilmemize gerek yok. Duvarı çevreleyen sol taraftaki ve sağ taraftaki akışkanların ısı aktarım katsayılarını ve sıcaklıklarını bilmemiz T sonsuz bir ile T sonsuz iki ısı aktarım hızını hesaplamamıza yeterli. Neden? Çünkü taşınımla ısı transfer hızı eşit, iletimle ısı transfer hızı eşit. O da duvarın sağ tarafındaki taşınımla ısı transfer hızına eşit. Dolayısıyla duvarın sıcaklıklarını bilmeden akışkan özelliklerine bakarak akışkanın ısıl özelliklerini, ısı transfer hızını hesaplayabiliyoruz. Bunu da söylemiş olalım. Evet, peki e, duvarın sıcaklığını nasıl bulacağız? Duvarın sıcaklıkları bilinmiyorsa. Duvarın sıcaklığı, hangi sıcaklığı bulmak istiyorsak o sıcaklığın en yakın olduğu uç noktayla, mesela T sonsuz bir. Nereye yakın? Sol uç noktaya, yani T sonsuz bir noktasına yakın. Dolayısıyla e, direnç formülümüzü hatırlayacağız. Sıcaklık farkı bölü direnç neye eşit? Isı transfer hızına eşit. Dolayısıyla T biri bulmak istiyorsak ne yapacağız? T sonsuz bir eksi T bir, şuradaki sıcaklık farkı sol uç tarafa yakın çünkü T sonsuz bir eksi T bir bölü oradaki direnç. Buradaki direnç ne? Sol taraftaki taşınım direnci, yani taşınım birin direnci. Şu şekilde yazacağız. Taşınım biren, taşınım biri de sonra ne yapacağız? Tekrar açacağız. bir bölü H bir A, bir bölü H A'ydı taşınım direnci. Hangi H değerini koyacağız? Sol taraftaki taşınım direncinden bahsettiğimiz için H bir değerini koyacağız. Isı aktarım hızı biliniyorsa ne oluyor? üç yirmi eşitliğinden yüzey sıcaklığını çekebiliyoruz. Şöyle de yapabilirdik bakın. Ee, sağ taraftaki uçla bulmak istediğimiz sıcaklık farkını, sıcaklık değerini sağ taraftaki uçtan e, faydalanarak bulmaya çalışsaydık nasıl olacaktı? Yine ısı iletim transfer hızı ya da ısı taşınımla fark etmez. Hepsi birbirine eşit burada. Duvara doğru olan eşit duvardaki, o da eşit duvardan çıkan. Şöyle yazıyoruz. T bir sıcaklığını bilmek istiyorum fakat soldaki akışkanın sıcaklığından faydalanıp değil de sağdaki akışkanın sıcaklığından faydalanıp bulmak istiyorum. Nasıl yapacağım? T bir eksi T sonsuz iki. Yani şuradan şuraya kadar olan sıcaklık farkını göz önüne aldım. Şurası. Bu sıcaklık aralığının olduğu yerde hangi dirençler var? R duvar var. İletim, duvardaki iletim direnci. R duvar. Artı ne var? Sağ taraftaki taşınım direnci. R Taşınım iki. Şimdi buradan da bulabilirdim T biri. Fakat burada ne yapacağım? Duvarın da dilen, e, iletim direncini hesaplayacağım. En sağdaki taşınım direncini hesaplayacağım. İşlemleri arttırmış oluyorum. O yüzden üç yirmi ile hesaplamak daha kısa olduğu için üç yirmiyi yazdık. Yani tek yol üç yirmi değil T biri bulmak için. T ikiyi bulmak için yazalım. T ikiyi bulmak için yapacak olsaydık nasıl yapacaktık? Onu da şuraya yazalım. Q eşit. T iki hangi uç tarafa yakın? Sağ tarafa. T iki eksi T sonsuz iki. Bakın yüksek sıcaklık başta olmak üzere. T iki eksi T sonsuz iki. Bu sıcaklık aralığında, yani şu noktadan şu noktaya kadar hangi direnç var? Şu arada. Sadece taşınım direnci var. Taşınım iki. R taşınım iki. Buradan da ısı iletim hızını biliyorsak T sonsuz ikiyi biliyoruz. Direnci kendimiz hesaplayıp T ikiyi çekebiliriz.